Arkadaşlar merhaba. Bugün bu videoda size POS formu anlatacağım. Yani Product of Sums, yani toplamların çarpımı arkadaşlar. Önceki videoda SOP formu anlatmıştım size. Arkadaşlar POS formda daha çok OR gate kullanacağız. Yani toplama kapılarını kullanacağız. SOP formda ise çarpma daha çok öndeydi. Yani AND gate'ler daha çok öndeydi. Arkadaşlar POS form SOP'tan farklı olarak POS formda denklemi çıkartırken arkadaşlar çıkışlarda sıfırlara dikkat edeceğiz. Yani POS form is used when the output is zero. Yani çıkışlar sıfırken kullanılıyor arkadaşlar. Diğerinin aksine diğerindeyken birken kullanılıyordu. Şimdi arkadaşlar burada da böyle bir olay var. Şöyle arkadaşlar mesela A diyelim ki A sıfırsa arkadaşlar denklemi çıkartırken direkt A olarak yazacağız. Ama A diyelim ki 1, denklemi çıkartırken A üssü olarak yazacağız arkadaşlar. SOP formda ise yani eski bir önceki videodaki formda ise yani çarpımların toplamında olan formda arkadaşlar. Örneğin A1 ise direkt A'yı olduğu gibi yazıyorduk. Bunda A1 ise A'nın tümleyeni şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi sorumuza devam edelim. Örneğin buranın canonical standart formunu çıkartacağız önce. Canonical dediğim olay da arkadaşlar denklemlerin Boolean cebri ile sadeleştirmeden önceki halini çıkartacağız önce. Burada kullanacağımız sıfırlar gördüğünüz gibi burada. Burada var bir tane, burada var bir tane. 3 tane olayımız var. Şimdi arkadaşlar bakalım. Sıfırlara bakacağız demiştim ya POS formunda. O yüzden bunları işaretledim. Eğer SOP formuna bakıyorsaydık birlerin denklemini çıkartırdık. İkisi de aynı şeye denk geliyor arkadaşlar. Aynı anlamı ifade ediyor. Şimdi arkadaşlar A, B, C 0 gördüğünüz gibi. O yüzden sıfırları direkt POS formda olduğu gibi yazıyoruz demiştik ve toplama şeklinde yazacağız arkadaşlar. A artı B artı C. Daha sonra araya çarpma işlemleri ekliyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi bunu yaptık. Şimdi buna bakıyoruz. Arkadaşlar A0, B0, C1. Bu yüzden A'yı olduğu gibi A artı B artı C1 olduğu için C'yi tümleyen şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. SOP'un tam tersi demiştim. Bunu tümleyen şeklinde yazdık. Daha sonra devam ediyoruz arkadaşlar. A0, B1, C1. Bu yüzden burada A'yı olduğu gibi yazdık. Artı dedik. B'nin tümleyeni artı arkadaşlar C'nin tümleyeni. Yani burada gördüğünüz şey arkadaşlar POS gösterimidir. Ve standart formda arkadaşlar bu. Standart canonical modda. Yani formda arkadaşlar. Yani bu şekilde. Bu Maxterm gösterimidir. Maxterm dediğim gibi arkadaşlar toplamların çarpımıdır. Önceki SOP formunda kullandığımız işte min term'de. Min term'de arkadaşlar çarpımların toplamıdır. Burada gördüğünüz gibi toplamların çarpımını yapıyoruz.
Şimdi devam etmem gerekirse bunu arkadaşlar dediğim gibi post form bu şekilde, yani sıfırları kullanacaksınız. Hatta bunu daha da iyi ifade etmek istersek arkadaşlar max term büyük M ile gösterilir. Burası M0'dır, burası M1'dir ve böyle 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 M7'ye kadar gider arkadaşlar. Toplamda 8 tane max term olabilir yani. Burada kullandığımız max termler hangisi? Yani 0 olanlar 0, 1 ve arkadaşlar 4 oluyor burası da. Yani M4'tür. Yani bu denklem neye eşittir arkadaşlar? Bu denklem arkadaşlar M0, M1 ve M4'ün toplamına eşittir. Min term demek isteseydik küçük m ile gösteriyorduk bu şekilde. Max term olunca böyle arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi çıkan sonucu ben size hazırladım bu şekilde. Bunu dediğim gibi bu standart canonical formda, yani bu sadeleştirilmemiş hali. Şimdi sadeleştireceğiz sizinle birlikte ve işlemleri bitirmiş olacağız. Post form aslında gördüğünüz gibi basit. Şimdi arkadaşlar şöyle burada bakıyoruz. Mesela bu birinci bu max term'le bu max term'de A artı B ortak arkadaşlar. Tamam mı? Bu yüzden şöyle diyelim. Mesela A artı B x'e eşit olsun. X'e eşit olsun. Bu olay neye dönüşmüş oluyor arkadaşlar? X artı C çarpı X artı C'nin tümleyeni. Tamam mı? Bu durumda arkadaşlar bunu x parantezine alabiliriz. Çünkü ikisinde de x ortak. Bu yüzden bu iki ifadeyi şu şekilde yazacağız. X parantezinde x artı c çarpı c'nin tümleyeni. Bu artıyı dağıttığımızda bu ifadeye ulaşıyoruz zaten. Arkadaşlar bir şeyin kendisi, yani tümleyeniyle çarpımı sıfırdır biliyorsunuz. Mesela 1 ile 0'ın çarpımı 0, 0 ile 1'in çarpımı da 0 olacağından her türlü burası 0 geliyor. Çünkü kendisinin tümleyeniyle çarpılıyor. Buradan elimize gelen, bu iki ifadeden elimize gelen tek şey arkadaşlar x oldu. X'e de ne demiştik? A artı B demiştik değil mi? A artı B demiştik x'e. Daha sonra devamında bu ifade kaldı sadece. Diğer kısmı sadeleştirdik. A artı B üssü artı C üssü. Yani tümleyeni. Arkadaşlar bu iki ifadede ortak olan yer arkadaşlar A'dır. Yani buraya A parantezini alacağız. A'yı kenara çektim. Artı dedim. B çarpı B çarpı arkadaşlar B üssü artı C üssü arkadaşlar. Şöyle baktığınızda A'yı artıyı dağıtıyorsunuz. A artı B çarpı A artı B üssü artı C üssü oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu durumda da buradan ilerleyelim. Buradan ilerleyelim arkadaşlar. B ile B'nin üstünü çarptım arkadaşlar. Kaç olur? 0 oluyor. B ile C'nin üstünü çarpıyorum. Yani A artı B ile B'nin üstünü çarpmıştım. 0 geldi. B ile C'nin tümleyeni çarptım. Bu geldi arkadaşlar. Yani işlemimizin en sade hali budur. Ve bu forma da arkadaşlar minimal form denir. Minimal form. Bu en yukarıda gördüğünüz şey de arkadaşlar az önce bulduğumuz gibi standart canonical form oluyor arkadaşlar. Yani hocanız size standart form, minimal form yapın derse minimal sadeleştirilmiş haliniz. Mesela bir tane bu formun standart veya minimal olduğunu nasıl anlayacağınızı size söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi A, B ve C vardı ya bizde. Mesela birinci ifadeye bakıyorsunuz. Burada B ve C eksik. <coughs> B ve C eksik pardon. Buradaki ifadeye bakıyorsunuz. Burada da A eksik. Ama eğer komplement alınmış hali olsun veya olmasın, B veya C ya da mesela bir tane max term içinde ya da min term olsun, diğer bütün değişkenler bulunmuyorsa komplement hali olsun veya olmasın, bu arkadaşlar canonical yani standart form olamaz. O zaman geriye bir şart kalıyor, minimal form ya da minimal'a giden herhangi bir aşama da olabilir. Ama mesela burada gördüğünüz gibi bakın burada A var, B var, C var. Sonra yana geliyorum A, B, C var. Burada da A, B, C var. Yani 3 değişkenden de bulunuyor. Tümleyen olsun veya olmasın. Bu yüzden minimal ile canonical formun farkını da anlamış oldunuz. Arkadaşlar şimdi bu örneğe baktığımızda size post form'dan bir tane daha hemen yapalım dedim hızlıca. Hemen buraya örneğin max term'ler şeklinde yapacaktık post form'ları biliyorsunuz. İşimiz kolay olsun diye hemen buradan numaralandırmaya başlıyorum. M0, M1, M2, M3 dedim arkadaşlar. Şimdi bize lazım olan sıfırlarda bildiğiniz gibi yani M1 ile M3 0. Yani bu denklem aslında M1 ile arkadaşlar M3'ün toplamına eşit. Max term olarak yani. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar A0, B'ye 1 diyor. Post form'da dediğim gibi sıfırlara direkt olduğu gibi yazıyorsunuz. Birlere de tümleyen olarak yazıyorsunuz. B 1'miş. B'nin tümleyeni olarak yazdım arkadaşlar. Parantez içine aldım. Araya çarpma işaretimi koydum. Devam ediyorum. M3'e geldim. M3'te arkadaşlar 1, 1. O yüzden A'nın tümleyeni artı B'nin tümleyeni şeklinde yazacağım burada arkadaşlar.
Bu şekilde yazdım. Bu F'e eşit. Dediğim gibi şu M1 ile M3'ün toplamının gösterimine eşit. Arkadaşlar, burada bakıyoruz ne ortak. Burada arkadaşlar B'nin tümleyeni ortak. O yüzden burayı B'nin tümleyeni parantezine alıyoruz arkadaşlar. Ve A çarpı A'nın tümleyeni şeklinde bu ifadeyi tekrardan düzenliyoruz. Dağıtıp gördüğünüzde anlayacaksınız. B artı A, B'nin tümleyeni artı A, B'nin tümleyeni artı A'nın tümleyeni şeklinde tekrardan gözüküyor. Arkadaşlar, dediğim gibi bir şeyi kendi tümleyeniyle çarparsanız 0 olur. Ve elimizde kalan şey B'nin tümleyeni arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Formlarına hemen bakalım unutmamak için. Bunu size tekrar ettiriyorum bu şekilde. Burada gördüğünüz şekil canonical standart form. Fakat burada gördüğünüz şey arkadaşlar minimal form. Yani Boolean cebri ile bunu minimalize ettik. Ve ikisi de birbirine eşit biliyorsunuz. Aynı işlevi görüyorlar. Bunun hemen farkı neydi? İki tane değişkenimiz var A ve B diye. Burada B değişkeni kullanılmış, A değişkeni kullanılmamış. Yani bu canonical form olamaz. Yani standart olamaz arkadaşlar. Bu mesela buradaki maxterm'e bakalım. Burada A ve B var. Burada da A ve B var. Bu yüzden bu standart formdur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.